Arıza ışığı yanıyor.
Arıza mı?
Dur, nereye?
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Migros Yemek'in sunduğu Beşiktaş Fenerbahçe derbi maçı analizinden herkese merhaba. Beşiktaş kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. İyi bir derbi maçı da bizleri bekliyor. Maç içerisinde yine sevgili Alparslan Yiğit Ayık'la beraber hazırladığımız çok iyi notlar olduğunu düşünüyoruz. Analize geçmeden önce hemen hatırlatmamızı da yapalım. Sizlere daha önce Migros Yemek'ten bahsetmiştik. Artık duymayan kalmamıştır diye düşünüyoruz. 81 ilde nerede olursanız olun Migros Yemek'ten siparişinizi verebilirsiniz. İlk siparişinizde de tam 60 lira indirim kuponu sizleri bekliyor. Uygulamada birçok sürpriz kampanya ve avantajlı menüler var. Migros Yemek, Migros uygulamasında diyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Artık derbiye geçiyoruz. Bu maçın başlığını atacak olsaydım, bir gazetede çalışıyor olsaydım, stoperi olan kazanır diyebilirdim muhtemelen. İki takımda da ciddi eksikler var. Bu videoyu çektiğimiz tarihten bir akşam önce Omar Colley'nin sakatlık haberi de geldi. Ne kadar ciddi, tedbir amaçlı mı oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Ama işte Serdar Aziz Djiku Fenerbahçe tarafında antrenmanlara yeni yeni başladı. Eric Bailly'nin bir sakatlığı vardı. Şimdi Omar Colley eklendi. Necip Uysal oradaki tek forma garanti isim muhtemelen. Bu sebeple gerçekten de stoperleri olan o savunma bütünlüğünü koruyan takımın aslında net olarak kazanacağı bir mücadele. Muhtemel 11'lerle başlayalım. Ev sahibi ekip Beşiktaş'la başlayalım. Kalede Mert Günok, savunmanın sağında Onur Bulut, stoperlerde Necip Uysal, Eric Bailly'nin oynamasını bekliyoruz. Sol bekte Umut Meraş, bence Bahtiyar da burada oynayabilir. Savunmanın önünde Amir Hadziahmetovic, merkez ikilisi Gedson Salih. Burada bir parantez açalım. Belki Gedson Salih, Alex Oxlade-Chamberlain'de bir orta merkez üçlü seçeneği olabilir. Sol kanatta Ante Rebic, sağda Cenk Tosun. Forveti ikileyen kanat forvet rolünde ve ileride de tabii ki Aboubakar Beşiktaş'ta beklediğimiz 11. Fenerbahçe'de kalede Livakovic, savunmanın sağında Bright Osayi Samuel. Djiku'nun bu maça yetişeceğini düşünüyorum. Djiku'nun oynayacağını düşünüyorum. Samet Djiku demek daha doğru olacaktır. Hani elde iki net stoper varken İsmail Hoca'nın yine Jayden Oosterwolde'yi Djiku ile kullanacağını şahsen düşünmüyorum. Savunmanın solunda Ferdi Kadıoğlu, önde İsmail Yüksek, Fred Szymanski, Tadic, İrfan Dzeko artık hepsi sağlıklı kaldığında ezbere saydığımız bir altılı. Şimdi bu maçta güzel detaylar var. İlk önce şununla başlamak gerekiyor. Beşiktaş'ta artık yeni bir başkan Sayın Hasan Arat dönemi net olarak başladı ve bu iş camialara genelde pozitif yansıyan şeyler. Antrenör değişimi, yeni bir transfer, yeni bir başkan. Beşiktaş taraftarı bir dakika içerisinde satışa çıkan bütün biletleri tüketti. Kapalı gişe bir Tüpraş Stadyumu akşamı bizleri bekliyor diyebiliriz. O yüzden atmosferi yoğun, sıcak ve Beşiktaş'ın bence Fenerbahçe'nin üzerine biraz daha gidebileceği bir mücadelenin bizleri Düşünüyorum. Rıza Hoca önderliğinde Beşiktaş'ın topa daha fazla sahip olan ekip olması bu maç özelinde benim için sürpriz olmayacaktır. Yani tabii ki Fenerbahçe, Beşiktaş gibi bu iki takım ligde topu tabii ki daha çok ayağında tutmayı seven iki profile sahip ama bence atmosfer Beşiktaş'ın toplu oyunda daha fazla getirisine yarayacak bir durum olduğunu düşünüyorum. Tabii Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ı toplu oyunda beklerken açıkçası artı yazacağı noktalar da var. Özellikle Beşiktaş oyunu geriden stoperlerinden kurarken. Şimdi biz çoğu maçta rakip bir Anadolu takımı olduğunda özellikle 6 numaraların topla ilişkilerinde geriden oyun kurulumlarında uzun vurmuyorlarsa eğer genelde topu çok fazla ayağında tutan oyuncuların Fenerbahçe merkezin işine yarayan oyuncu tipi olduğunu söylüyoruz ve konuşuyoruz. Beşiktaş'ın her alanında ve her pozisyonunda şöyle bir durum var. Fenerbahçe bu maç özelinde birebir eşleşmeleri sert ve agresif yaptığı, şok presleri her doğru yaptığı anda Beşiktaş'tan topu kapıp ciddi bir şekilde hızlıca Beşiktaş kalesine gitme ihtimali olan bir maç. Çünkü Beşiktaş şu an ligin en başarısız ilk dokunuş yapan takımı. Aynı zamanda da topu ayağında tuttuğu her anda karar verme problemi olan birkaç merkezde oynayan oyuncusu da var. Ve açıkçası yavaş davranan ve reaksiyon süreleri kısıtlı. Bu ilk dokunuş probleminin Fenerbahçe'nin sert ve baskılı oyununda yine Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a karşı yararlı olabileceğini düşünüyorum ve burada dikkat çekici eşleşmeler var. Hatta belki de formda olduğundan dolayı ve aynı zamanda Beşiktaş'ta bir sol bek eksikliği olduğundan dolayı Bahtiyar'ın oynamadığı senaryoda eğer Umut Meraş oynarsa bu maçın kritik eşleşmesinin ben İrfan Can Kahveci ve Umut Meraş olabileceğini düşünüyorum. Umut ligin tam Beşiktaş'ın ilk dokunuş özelinde en başarısız takım olduğunu söylüyoruz ama Umut Meraş da oyuncu bazında ilk dokunuşta en problemli ligdeki oyuncuların başında geliyor. İrfan Can Kahveci'nin son dönemde fiziğini toparlamasıyla savunma yardımlarını da çok iyi bir şekilde yaptığını görüyoruz. Bright Osayi Samuel'le de eşleşse Umut Meraş, İrfan Can Kahveci ile de eşleşse sağ kenardan kapılacak bir topta Beşiktaş'ın sol tarafını Fenerbahçe'nin zorlayabileceğini düşünüyorum. Bu arada Bahtiyar oynarsa da Bahtiyar'ın ana pozisyonu sol bek yani değil, çok daha önde oynamayı ve konumlanmayı seven bir oyuncu. Rıza Hoca da ilk geldiğinde böyle söylemişti, bir sol bek oyuncusu değil aslında diye. Bahtiyar da oynasa Fenerbahçe'nin sağ tarafının bu maçta Ferdi Tadiç ikilisine göre biraz daha ön planda olabileceğini burada eklemek istiyorum. Beşiktaş'ta da şöyle bir durum var. Ante Rebic dribling yapmayı seven ve kilit pas konusunda da iyi bir oyuncu ve Aboubakar'ın Fenerbahçe maçlarındaki performansı, Cenk Tosun'un Aboubakar'ı çiftlediği her senaryoda tehlikeli bir ön üçlü Fenerbahçe savunmasını net olarak bekliyor. Hatta ben Ante Rebic'in bu sezon hiç olmadığı kadar aktif bir maç geçireceğini de düşünüyorum açıkçası. Hele ki stoperde Samet Akaydın oynadığında Bright Osayi Samuel'le burada bir eşleşme problemi yaratıldığı ve Rebic ile Samet'in birebir kaldığı anlarda Rebic'in Samet'e oynadığı takdirde ciddi bir üstünlük kurabileceğini düşünüyorum. Tabii ki Merkezde Amir Hadziahmetovic ile Alex Oxlade-Chamberlain'in oynaması arasında ciddi de bir fark var. Salih ve Gedson'un burada çok fazla bozulacağını düşünmüyoruz ama Amir oynarsa Beşiktaş topu geriden biraz daha iyi çıkarabilen bir ekip olacakken burada Salih'i Amir'in yokluğunda geriye kaydırmak durumunda kalacak. Bence Salih ne kadar çok kaleye yaklaşırsa yaratıcılığı ceza sahası çevresinde biraz daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Oxlade-Chamberlain ve Gedson da Fenerbahçe'nin bek ve stoper arasını zorlayabilecek koşuları atmayı seven profiller. Ama bu maçta ben Rıza Hoca'nın yerinde olsaydım eğer bizim de düşündüğümüz gibi Amir Hadziahmetovic'i savunmanın önüne yerleştirip Eric Bailly ve Necip'ten doğabilecek oyun kurma problemini Amir'le çözmeye çalışırdım. Fakat orada da bir Szymański faktörü var. Fred faktörü var. Hatta merkezdeki birebir eşleşmelerde bir İsmail Yüksek etkisi de var. Fenerbahçe'nin merkezi derbi akşamında presi ne kadar doğru yapabilir ve top kazanımlarını iyi bir noktada yapabilirse Fenerbahçe hücumları için de o kadar etkili olacağını düşünüyorum. Beşiktaş merkezi koşuları ve pasör oyuncularla beraber Rebic, Cenk Tosun, Aboubakar üçlüsü bence hücum tarafını da iyi düşünen bir Beşiktaş'ı bizlere vaat ediyor düşüncesindeyim. Duran toplar ve yetenekli ayaklar yine bu maçta belirleyici noktalar. Beşiktaş çok iyi duran top kullanan bir takım. Salih, Amir bunların hepsi çok iyi atıcılar. Bu sebeple kenar ortalar ve Fenerbahçe'nin duran toplardaki yerleşim problemleri, rakip takımlara vurdurma eğilimi bence Beşiktaş'ın bu maçta iştahını kabartacak noktalardan bir tanesi. Özellikle Fenerbahçe'de son dönemde yüzü taç çizgisine dönük bir oyuncuya arkadan bir şarjla yapılan ceza sahası çevresinde çok fazla faul olduğunu görüyoruz. Sivasspor bile yaklaşık 5-6 tane faul kullandı, böyle serbest vuruş kullandı. Beşiktaş'a bu şansı verirse Fenerbahçe duran toptan gol yeme ihtimalini de barındıran bir maç. Bunu kesin olarak söylemem gerekiyor. Son iki notum, ona geçmeden önce hemen sponsorumuz Hummel'a da tabii ki teşekkürlerimizi edelim. Hummel'ın B Club adında içinde farklı ayrıcalıkların olduğu bir sadakat programı var. Hummel B Club üyeleri ilk siparişlerinde %15 indirim kazanırken sonraki bütün siparişlerinde %5 hani para puan kazanıyor. Her hani para puan 1 lira değerinde, yani alışveriş yaptıkça hem kazanıyorsunuz hem de ayrıcalıklardan haberdar olmuş oluyorsunuz. Hummel B Club'ın üyesi olmak için markanın web sitesine girerek ilgili sekmeye tıklayabilir ya da mağazalara giderek kasalardaki kare kodu da kolayca okutabilirsiniz. Hummel'a tekrardan teşekkür ediyoruz ve artık maçla ilgili son iki notumuza geçiyoruz. Maçla alakalı yavaş yavaş son notlara gelirken bireysel kaliteler ve Beşiktaş'ın hatta Fenerbahçe'nin de yaratabileceği bir kontratak tehdidinden de bahsetmemiz gerekiyor. Beşiktaş ligin en başarılı dribling yapan ikinci takımı. Gedson Fernandes gibi, Rebic gibi topsuz ve toplu olarak da o sprinti gösterebilen oyuncular var. Hatta Oxlade-Chamberlain de sağlıklı olduğu her an bence o deliciliği gösterebilen bir oyuncu. Bu sebeple özellikle Fenerbahçe'nin yüklendiği anlarda bekleriyle oyunu genişlettiğinde Fenerbahçe genelde İsmail Yüksek'in Ön tarafa atıldığı anlarda boşluk verebilen bir ekip. Anadolu takımları son dönemde Djiku ve Becao'nun yokluğunda da bu problemi Fenerbahçe'ye yaşatıyor. Beşiktaş'ın da belki beklerin de oyun içine katarak bir kontratak tehdidi yarattığını söyleyebiliriz. Ama aynı durum bence Fenerbahçe için de geçerli. Çünkü Fenerbahçe'nin de merkezde iyi koşucuları var. Szymański, Fred o boş alanları, boşlukları değerlendirebilen oyuncular ve bu maçta Rosier ile Masuaku'nun olmadığını düşünürsek eğer burada ciddi bir Ferdi Kadıoğlu, Bright Osayi Samuel'in kenarlardan alanı iyi kullandığı, atletizmlerini gösterdiği anları görebiliriz ki Tadic ve İrfan'ın o iki bek oyuncusunu ne kadar iyi ödüllendirdiğini görebiliyoruz. Ve son olarak da Szymański gibi bir koşucunuz varsa eksik Beşiktaş stoperleriyle Edin Dzeko'nun ne yapacağını düşünmemek de olmaz. Özellikle sertlik dozajı yükseldiğinde Beşiktaş çok agresif bir takıma bürünebiliyor. Necip Uysal da bu agresifliğin bence baş aktörlerinden bir tanesi. Oyunda o teması her zaman göstermeyi seven bir oyuncu. Edin Dzeko'ya da fazlasıyla temaslı oynayacağını düşünüyorum bu mücadelede. Keza yine bir bek eksiltmesinde Tadic de birebir kaldığında da o sertliği gösterebilir. Yani Edin Dzeko'nun Beşiktaş stoper ikilisini yine üzerine çektiği ve Szymański'nin bek eksikliğinde maç tekrarı çok az olan bek oyuncuların, hoş Onur genelde sağ önde de oynuyor ama sağ bek konusunda sıkıntılar yaşadığını gözlemleyebiliyoruz. Szymański'nin yine ve yine bol bol kullanacağı bir alan Beşiktaş derbisinde bizleri bekliyor. Bu arada maçın hakemi de Atilla Karaoğlan oldu. Biz bu videoya girmeden önce sevgili Fırat Hoca'nın, Fırat Aydınus'un da bir Atilla Karaoğlan tahmini olmuştu. Atamalar bu şekilde. Atilla Karaoğlan'ın da derbiyi nasıl etkileyeceği iki takım özelinde yine maalesef ki belirleyici unsurlardan biri. İki takıma da başarılar diliyoruz. Umarım güzel bir derbi akşamı bizleri bekliyordur. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Migros Yemeğin sunduğu Beşiktaş Fenerbahçe maç önü analizinin burada sonuna geliyoruz. Sizin de derbiyle alakalı yorumlarınız varsa lütfen aşağıya bırakmayı unutmayın. Ve tabii ki Sports Digitale YouTube kanalında abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Marş basmıyor.
Ya yolda kalırsak Faruk?
Basmıyor.
Efendim, aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.